Hıdırellez nedir? Hıdırellez, Orta Asya, Orta Doğu, Anadolu ve Balkanlarda kutlanan mevsimlik bayramlardan biridir. Ruz-ı Hızır yani Hızır Günü olarak adlandırılan Hıdırellez Günü, dünyada darda kalanların yardımcısı olduğu düşünülen Hızır ile denizlerin hakimi olduğuna inanılan İlyas'ın yeryüzünde buluştukları gün olarak düşünülür ve kutlanır. Gregoryen takvimi yani miladi takvimine göre 6 Mayıs, eskiden kullanılan Rumi takvim olarak da bilinen Jülyen takvimine göre 23 Nisan Hıdırellez günüdür. 6 Mayıs'tan başlayıp 4 Kasım'a kadar olan süre Hızır Günleri adıyla yaz mevsimini, 8 Kasım'dan 5 Kasım'a kadar olan süre ise Kasım Günleri adıyla kış mevsimini oluşturmaktadır. Bu yüzden 5 Mayıs günü gecesi kış mevsiminin bitip sıcak yaz günlerinin başladığı anlamına gelmektedir. Türkiye'de Hıdırellez Bayramı 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece kutlanır. Bugün Hristiyanlarca da baharın ve doğanın uyanmasının ilk günü olarak kabul edilir. Bugünü Rum Ortodokslar Ayayorgi, Katolikler Aziz George Günü olarak kutlamaktadırlar. Hıdırellez, UNESCO'nun insanlığın somut olmayan kültür mirası listesine alınması amacıyla 2010 yılında çalışmalar başlatılmıştır. Hıdırellez'in kökeni nedir? Hızır ve Hıdırellez'in kökeni hakkında çeşitli fikirler ortaya atılmıştır. Bunlardan bazıları Hıdırellez'in Orta Asya, Orta Doğu ile Anadolu kültürlerine ait olduğu, bazıları ise İslamiyet öncesi Orta Asya Türk kültür ve inançlarına ait olduğu yolundadır. Hıdırellez bayramını ve Hızır düşünüşünü tek bir kültüre mal etmek olanaksızdır. İlk çağlardan itibaren Mezopotamya, Anadolu, İran, Osmanlı itibariyle Balkanlar ve hatta bütün Doğu Akdeniz ülkelerinde bahar ya da yazın gelişiyle belli başlı sevinç kutlamaları yapılmaktadır. Kimi yazılı eserler bu tipteki en eski ritüellerin milattan evvel Mezopotamya'daki Ur şehrinde yapıldığını göstermektedir. Kışın bitişiyle Tammuz ismi altında kutlanan bu ritüeller Mezopotamya Ovası'nı sulayan Fırat ve Dicle nehirlerinin uyaran gücünü temsil etmektedir. Hızır inancı. Hızır'ın yaşam suyu yani ab-ı hayat içerek ölümsüzlüğe ulaşmış, özellikle de baharda insanlar arasında dolanarak bolluk ve sağlık dağıtan, darda kalıp başı sıkışanlara yardım eden bir veli yani Tanrı nazarında makbul, ermiş bir ulu veya nebi olduğuna inanılır.
Hüviyeti tam olarak bilinmese de halk arasında ve İslam mitolojisinde bir Hızır geleneği vardır. Hızır'ın bir isim değil, bir lakap olduğu genel olarak kabul gören bir kanaattir. Ancak çeşitli kaynaklarda adı ve nesebi hakkında çeşitli fikirler öne sürülmüştür. Bazıları Hızır ile İlyas peygamberin aynı şahıs olduğunu öne sürmüştür. Halkın Hızır hakkında kanaat ve inanışı onun ebedi olduğu ve baharda tabiatın uyanmasını sağladığı yönündedir. Anadolu'dan başka Kafkasya, Trakya, Kırım, Azerbaycan ve Suriye'nin birçok yerinde makamları vardır. Bu da onun İslam aleminde hemen her yerde varlığına inanılan ancak belirli bir kişi olmadığı bir simgeden ibaret olduğu anlatılır. Hızır doğasal bir durumu, baharla vücut bulan yaşamın tazelenmesini simgeler. Halk arasında Hızır'ın sahip olduğuna inanılan vasıflar insanlara şifa, sağlık, uğur getirdiği tabiattaki diriliş, uyanış ve canlılığın insana yansıması şeklinde ortaya çıkar. İslamiyet öncesi gök sakallı, ak sakallı kocalar gibi medet umulan, yardım istenen, akıl danışılan, kılavuzluk etmesi beklenen, barış, mutluluk, sağlık, refah getirdiğine inanılan bir kurtarıcı güç olarak düşünülmüştür. Kur'an'da Hızır nasıl anlatılmaktadır? Kur'an'da Kehf suresinde 60 ve 82. ayetler arasında Hz. Musa ve bir gencin kıssası anlatılmaktadır. Kehf suresinde dahil olmak üzere hiçbir yerde Hızır ismi geçmemektedir. Ancak çeşitli hadislerde bu şekilde anılmaktadır. Olayın yaşandığı yer için iki denizin birleştiği yer denilmektedir. Uzun bir yolculuk yapan Hz. Musa ile yanındaki gencin beraberlerinde yemek için getirdikleri balığın kaçmasıyla başlayan olay sonrasında 65. ayette derken kullarımızdan bir kul buldular ki biz ona katımızdan bir rahmet vermiş, kendisine tarafımızdan bir ilim öğretmiştik denilerek gönderme yapılan Hızır'dan söz edilir. Hıdırellez gelenekleri. Halk huzura kavuşmak ve türlü dileklerde bulunmak için kışın sona erdiği tabiatın uyandığı Hıdırellez'de çeşitli çarelere başvurur. Anadolu'da halk tercihen beyaz elbiseler giyerek gün doğmadan önce yeşil ve bol sulu kırlara gidilip eğlenilir. Kutlamalar yeşillik, ağaçlık alanlarda, su kenarlarında, bir türbe ya da yatının yanında yapılmaktadır. Bu gibi yerlere bu nedenle hıdırlık denildiği de olur.
Hızır'ın gezdiği kabul edilen yeşil yerlerde dolaşıp çiçek toplanır, oyunlar oynanır, baharın ilk kuzusu kesilerek yenir. Toplanan çiçekler kaynatılıp içilirse hastalıklara iyi geleceğin ile 40 gün yıkanan kişinin gençleşip güzelleşeceğine inanılır. Hızır hakkı için kuzu kesmek, Hızır geleneğinin yayıldığı her yerde görülen genel bir adettir. Diyarbakır'da ciharet adıyla ayrı bir tören yapılır. Baharın bu taze kuzusunu yemekle bedenlerin sağlık ve canlılık kazanacağı inanışı vardır. Hızır'ın eline değen şeylerin dolup taştığı rivayeti nedeniyle Hızır günü arifesinde yiyeceklerin, kaplarının, ambarların ve para kaselerinin ağzı açık bırakılır. Ev, bağ, bahçe isteyenler herhangi bir yere istediklerinin küçük bir modelini yaparak altın ve benzeri ziynet eşyası isteyenler ağaç yapraklarını kollarına veya boyunlarına takarak isteklerini kavuşacaklarına inanır. Anadolu'nun bazı yerlerinde Hıdırellez günü yapılan duaların ve isteklerin kabul olması için sadaka verme, oruç tutma ve kurban kesme adeti vardır. Kurban ve adaklar Hızır hakkı için olmalıdır. Çünkü bu hazırlıklar Hızır'a rastlamaya yöneliktir. Hızır sopası. Bazı yerlerde hastalıklar, ağrılar için şifa olduğuna inanılan Hızır sopası geleneği vardır. Bu sopa ağrı sızı olan yerlere vurulursa ağrının geçeceğine inanılır. Baht açma törenleri. Hıdırellez'de baht açma törenleri oldukça yaygın olarak uygulanır. Talih ve kısmet açtırmak isteyen genç kız ve kadınlardan yüzük, küpe gibi eşyalarını çömleğe atmaları istenir ve çömleğin üzerine su eklenerek ağzı kapatılır. Kapalı çömlek bir gece boyunca bir gül ağacının dibinde bekletilir. Ertesi günü bir araya toplanan kadınlar çömleği ortaya koyarak maniler eşliğinde eşyaları çıkarmaya başlarlar. Bu törene İstanbul ve çevresinde baht açma, Denizli ve çevresinde bahtiyar, Yörük ve Türkmenlerde mantıfar, Balıkesir ve çevresinde dağlara yüzük atma, Edirne ve çevresinde niyet çıkarma, Erzurum'da mani çekme adı verilir. Yoğurt mayalama geleneği. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesine bağlı Yörük köylerinde bir yıllık yoğurt mayası Hıdırellez ve bugünü takip eden 2 gün süresince sabah ezanı ile tan ağarması arasındaki sürede doğadaki bitkilerin üzerinden toplanan çiğ tanelerinden sağlanır. Trabzon Şalpazarı ilçesinde maya katılmadan yoğurt yapılır. Mayalama sıcaklığındaki sütün içine besmele ile bir tahta kaşık konur. Bu şekilde elde edilen maya bir yıl kullanılır ve gelecek yıl tekrar değiştirilir. Hıdırellez'de ne gibi gelenek ve görenekleriniz var? Yorum kısmına yazın. Videoyu beğenmeyi, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın.